Elvan. Mavişim. Babamla konuştum. Türkiye'ye geliyor.
Öyle mi?
He?
Neden geliyormuş ki?
Bilmiyorum neden. Neden biliyor musun? Seni istemeye.
Ama Şahin önce bir konuşsaydık.
Tamam işte. Babam gelecek. Erol Taş Baba Sami ile konuşacak. Fatih işte bitecek. İsteyecek seni ya.
Yani.
Ondan sonra neler olacak ya? Neler yapacağız bak görürsün sen var ya.
Ana! Lan konuş erkek mi? Ne yapıyorsun sen buraya?
Yok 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 yok. Bir şey yapmıyorum ya.
Sen gene benim kızım peşinde mi geziyorsun? Yürü ulan! Ahmet kadar yolun var. Ne diyorsun sen burada? Ne diyorsun sen burada? Hadi içeri. Vay, bitik. Ne yapıyorsun be?
Sami abi. Ahmet abi.
Canım.
Abi işte sana bahsettiğim yüzük. <clears throat> Tıpkısının aynı. Nasıl?
Ya ben pek anlamam da fena değil sanki. Borcumuz?
Abi 2000 atsan tamamdır.
Yuh!
Ahmet abi bana her şeyi de ama yuh deme abi.
2000 çok.
Abi zaten ben bunu 2000'e aldım abi. Kar falan etmiyorum. İşin görülsün abi.
1500.
Abi bana her şeyi de ama 1500 deme. Kurtarmaz abi.
1000.
Abi. Abi. 1000 deme abi. 1000 deme. Vallahi kurtarmaz abi. Olmaz.
900.
1000 iyiydi abi. Yani.
1000 iyidir.
Sen bini ver.
Buyurun. Kutusu.
Ne kadar güzel bir şey ya. Ne o?
Tek taş yüzük abi.
Ha, başka taş mı kalmış? O yüzden bir tane.
Neydi bu?
Tek taş.
Yok.
Pırlanta.
Ha.
Yok be Ali.
İmitasyon.
İmitasyon. Yani sahte.
Gerçeğinin birebir aynısı.
Sahte oldu anlaşılınca ne yapıyordun sen bunu?
Yutuyordum.
Tutuyordun.
Evet.
Sadece bunu değil ama. Kutusuyla beraber.
Limonata versene.
Bu da be. Fırlanta dedikleri o mu?
Bu. Bak.
Okey. Tamam.
Fehmiciğim sen iyi misin dünden beri?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. En iyi benim ya. Çok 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 iyiyim. Rukiye.
Ha?
Kızı isterken bir terslik olmaz değil mi?
Pırlanta konusunda mı?
Ya pırlanta konusunda ne olacak ya? Benim cevabım hazır.
Ha?
Onlara sorsunlar hemen cevabı yapıştırırım. O kolay. O kolay da şimdi şey sorarlarsa ne yapacağız? Ya işte oğlunuz ne iş yapıyor? Hangi evde oturacak? Falan düğün yapacak mısınız falan derlerse ne diyeceğiz?
E sorsunlar ne var?
Biz bunlara hazır mıyız Rukiye?
Vallahi ya Fehmiciğim hiç böyle düşünmemiştim. Yani gerçekten düşününce şimdi hazır değilse o zaman gitmeyelim biz en iyisi değil mi Fehmi?
Rukiye. İstemiyorsun diye fırsatçılık yapma. Fırsatçılık yapma kara borsacılar gibi.
Ha yani sen, onlar soru sorarlarsa ben de sorarım. Ay soracağım da ayrıca. Soracağım bakalım. Kızınız ev işi biliyor mu, temizlik biliyor mu, ütü çamaşır biliyor mu? Bunların hepsini ben soracağım onlara. Sen onların sorularından ne korkuyorsun? Onlar bizim sorularımızdan korksun. <laughs>
Rukiye. Sen orada hiç ağzını açma ne olur. Allah aşkına ya. Allah aşkına ağzını açma. Sakın ha. Sakın.
Aa, Fehmi olur mu? O Necla Hanım böyle ters bir şey söylerse Allah muhafaza böyle ağzımı açarım, kimse de bana karışamaz. Ben söylüyorum. Söylüyorum.
Ya şimdiden gerdiniz beni ha. Allah Allah. Gerim gerim gerildim ya.
Baba. Anne.
Ha.
Ben pırlanta işini hallettim.
Hallettin mi?
Evet. Bak baba. Anne.
Hangi parayla aldın sen onu?
Sahte mi o?
Yok yok. Hayır, sahte değil. Sahte değil. İmitasyon. Ama yani çok gerçek gibi. Kimse anlamaz. Bu akşam bunu verelim. Ben sonra 2-3 ay içinde halledeceğim onu. Halledeceğim ben o işi baba.
Saçmalama ya. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Gerçek olmadığını bir anlarlarsa rezil oluruz ya. Ne gerek var? Pırlanta şart değil ki. Pırlantamız yoksa yok. Bizim de altın yüzüğümüz var.
Ha?
Allah Allah. Bana bak. Sakın ha bunu orada falan çıkartma. Çıkar gelirim hemen ona göre. Sahtekarlığa ne gerek var ya? Neyse o yüz. O kadar.